Prematür bir bebeği yeni doğan yoğun bakım ünitesine yatırdınız, kabul ettiniz. Bu prematür bebeğin yeni doğan yoğun bakım ünitesinde kalma süresini belirleyen faktörler neler?
En büyük faktörlerden biri doğum haftası ve doğum kilosu. Eğer doğum haftası ve doğum kilosu ne kadar küçükse biz biliyoruz ki o kadar uzun yatacak. Ee, geçireceği, yaşayacağı prematüre komplikasyonu dediğimiz kendisine has sağlık problemleri dışında.
Artacak, evet.
Nasıl mesela bir örnek verelim. yirmi beş hafta doğan altı yüz elli gram ağırlığındaki bir bebekle otuz iki hafta, e, otuz ikinci haftasında doğan bin altı yüz gram ağırlığındaki bir bebeğin e, her şeyi bıraktık, sağlık problemleri hiçbirini yaşamayacak olacağını öngörsek bile e, yatış süresi aynı olamaz.
Gelişmişlikleri farklı.
Gelişmişlikleri farklı. Tam ağızdan beslenmeye geçecek. Ne zaman taburcu ediyoruz? Biraz ondan da bahsedeyim.
Evet.
Biz prematüre bebeği ne zaman taburcu ederiz? Bir kere öncelikli olarak kilo ve haftadan bağımsız bir şekilde tüm tıbbi problemleri çözülmüş olması lazım. Nasıl? Mesela doğumda bahsetmiştik, akciğer gelişmemişti. Biz sürfaktan veriyorduk ama orada ne yazık ki hemen çözüm olmuyor. Bir süre e, solunum cihazında kalabiliyor. Bu çözülmüş olması lazım. N E C dediğimiz e, mide bağırsak sistemi hastalığını geçirdi. Onun tedavi olmuş olması lazım.
Ve beslenebiliyor olması gerekiyor.
Ve beslenebiliyor ya da bir enfeksiyon kaptı, onun geçmiş olması gerekiyor. E, bunların olması, e, sağlık problemlerinin tamamen çözülmesi birincil şart. Hepsi hallolmuş olması lazım. Ondan sonra e, bakıyoruz bebeğimize, ağızdan beslenebiliyor mu? Anne bebeğini besleyebiliyor mu? E, bebeğin oksijeni kesildi mi? Bazen oksijenli gönderdiğimiz durumlarda oluyor. Onlar farklı. Kilosu çok önemli. bin sekiz yüz gramın altında kesinlikle göndermiyoruz ama bu gramaj tabii ki sağlığının yerinde olmasıyla da ilintili. bin sekiz yüz iki bin gram ağırlığında en erken gönderiyoruz. Bebek vücut ısısını koruyabiliyor mu? Bebeğin vital bulguları dediğimiz solunumu, kalp tepe atımı, işte oksijen e, desteği olmadan oksijenini koruyabilmesi, e, vücut ısısı giyinik bir şekilde küvez dışında duruyor mu? Bunların testi hepsi yeterli düzeyde mi? Bunlara bakıyoruz. E, bebeğin sağlık problemine baktık, kilosuna baktık, her şeye baktık, e, e, beslenebilmesine baktık. Emme yutma koordinasyonun olması gerekiyor. Siz aileye bin dokuz yüz gram ağırlığına geldi diye, bütün sağlık problemlerini hallo-, halloldu diye, annenin besleyemediği, yutkunamayan bir bebeği mesela veremezsiniz.
Veremezsiniz.
Bunun için bazen iki bin beş yüz grama kadar ya da daha üstüne kadar beklediğimiz bebekler de oluyor. Tıpta şöyle bir cümle vardır. Hastalık yoktur, hasta vardır. Her zaman özelleştirilmiş tedavi ve bakım uygularız biz. Bunların hepsinin hallolmuş olması lazım.
Bebeğe göre değişecek sonuçta.
Evet. Ama
Peki Arzu, şöyle bir ortalama var mı? Yani biz ortalama olarak yirmi altıncı gebelik haftasında doğan prematür bir bebeği her şey yolunda giderse en az şu kadar izliyoruz.
Veya otuz üçüncü gebelik haftasında yattı, bir problemi yok. Sadece oksijen desteği alıyor ve aynı zamanda bir takım beslenme problemleri var. Ortalama şu kadar kalır diyebileceğiniz durumlar var mı?
Tabii öngörebiliyoruz ama asla yüzde yüz tahmin edemeyiz. Bir- Mesela yirmi altı haftadan bahsettin. yirmi altı haftası, yirmi altıncı gebelik haftasında doğan bir bebeğin aşağı yukarı en az iki ay kalacağını biz öngörüyoruz. Çünkü her şey yolunda gitse bile o bebeğin emme yutma koordinasyonu, beslenebilmesi, beslendiğinde bir problem olmaması ve kilo erişimi açısından zaten bu süre gerekli.
Bu süreye ihtiyaç var.
Ama bazen öyle bir oluyor ki özellikle düşük doğum ağırlığında doğan bebeklerde bu süre ayları buluyor. Bazen e, yoğun bakım ünitesinden sonra tedavisine çocuk yoğun bakım ünitesinde de devam edilen, aylarca ilk yılında hastanede kalan bebekler de oluyor. Ama öngörümüz tabii ki farklı. Böyle bir bebeğin yirmi dördüncü yirmi altıncı haftada doğan bir bebekte yüksek olasılık olduğunu biz biliyoruz. Ama otuz iki haftadan bahsettin, otuz üç hafta. Mesela otuz üç hafta doğup da e, senaryo çizelim. E, bin yedi yüz elli gram ağırlığında doğsun. Dediğin gibi kısa süre oksijen almış olsun. dört günde oksijen oluyor. on beşinci günde, on ila on beşinci gün arasında taburcu ettiğimiz bebekler de oluyor elbette ki.
Bunu çünkü çok soruyorlar bize. Hocam bizim bebeğimiz yeni doğan yoğun bakım ünitesinde ne kadar kalacak?
Evet.
Özellikle küçük gebelik haftalarında kilodan bağımsız bir şekilde gelişmişlik düzeyini artırmamız gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Hı hı.
Her şey yolunda gitse bile, e, mesela bin beş yüz gram ağırlığında doğan bir bebekte bazen öyle oluyor ki her şey yolunda gidiyor ama bekliyoruz, maturasyonu bekliyoruz. Çünkü taburculuk anına kadar bizim görebileceğimiz birçok şey var. Mesela bu bebeklerde nefes tutma özellikleri var. Her şey yolunda gidiyor, e, ve birden prematüre apnesi dediğimiz nefes tutma özelliği ortaya çıkabiliyor.
Bu ani bebek ölümlerini artırdığı için izliyorsunuz zaten, değil mi?
A- evet, evet, evet.
Hı hı.
Bu şekilde çok yakın takip ediyoruz biz.
O zaman haftasına göre değişeceğini söyleyebiliriz. Tabii ki ne kadar küçük doğarsa yeni doğan yoğun bakım ünitesinde kalma süresi de o kadar uzayacak.
Tabii, çünkü prematüre komplikasyonu dediğimiz yaşayacağı sağlık problemleri de ne yazık ki çok daha yüksek riskte ve bu aşamada da ne yazık ki her aşamada olduğu gibi anne karnında da olabileceği gibi her zaman da bir hayati risk söz konusu.
Artacak. Var.